Evet arkadaşlar, herkese selam. Anneanneme baskın yaptım şimdi, bakalım evde mi? <laughs> Tavuklar burada çıkmış. Şunların güzelliklerine bak. Üşümüşler, hava bugün fırtına. Merhaba. Şurada şunu görmüş müydünüz? Tavuklara bak, ne tünemiş. Bakalım evde mi? Şurası açık olduğu için evdedir diye düşünüyorum. Çiçeklerine bak maşallah. Şunlara bak. Korumuş böyle. Şöyle bak, kedilere bak. Uhu, maşallah maşallah. Geçenlerde buraya çiçek dikmişti. Şunun tatlılığına bak. Evet. Bakalım evde mi hanımefendi? Paspaslarına bak. Bu örtüsüne bak. Selamünaleyküm.
Çok sen bana zeytini yiyeyim ben diye.
Anne ne diyor?
Bunu diyor batarım bu ama diş kesmecik diye. Annen var mı? Annen var mı diye.
Ha?
Annen var mı?
Va. Şimdi zobu tutuyor herhalde.
Ha?
Tutuyor mu?
Şimdi odun çatladım ben olmuştur o.
Ne diyorsun sen?
Hüseyin'in diyor bir şey mi diyor?
Bir öpen bir.
Ha? Hoş geldin.
Hoş bulduk. En çok?
En çok sen. Bunu bakın.
Anneanne baskın yaptım, görüyorsun değil mi?
Ha? Baskı yaptın.
Baskın yaptım.
Hani ben anca ekmeği yedim de.
He, ne yedin?
Tomtam fasulye dedim.
Oo, vallahi biliyorsun sen bu işleri.
Ne dedim?
Ne var ne yok?
Bildiğin.
En son ne zaman görüştük? Geçen hafta mıydı?
Ha? Hı, geçen hafta.
Her hafta görüşüyoruz gari. Görüyorsun değil mi?
Ha, her hafta hiç işimiz yok. Görsük orada. Şuradan gelen tından yakıverin hoca. Ekmeğimi yiyiverdim de.
Senin donun da güzelmiş ya.
Ha?
Donun da güzelmiş. Hiç şaşırmadın ya.
Öyle.
Alıştın o zaman sen bana.
Anneanne. Anneanne.
Onlar petrolde.
Kime ne?
Dezemle.
Dursun'dan mı?
He.
Hmm.
Hani çıra? Ben getiriveren çıra.
Ben getiririm, ben şuraya alırım ben sen. Ey Allah'ım ya.
Bu senin demek ha? Bu mavi şey.
Hı?
Bu mavi şey senin. Bunu kömür koyuyor.
Onu kömür koyuyorum, ne kömür koymaz dedim.
Bak burada çıra var. Sen mi yardın bunu?
Ben yer dedim hani.
Bunu sen yardın ya.
Ha, kim yiyecek?
Allah'ım ha.
İyice iyi değildi de.
He.
Ekin idare edip bakalım.
Olsun anne, olsun.
Hı.
Güzel.
Ya onun gün ne gelmedi o şey?
Gelir gelir. Hani senin diktiğin çiçekler olmamış ya.
Ey Allah'ım. Ana.
Terlik mi aldın anne?
Ha?
Terlik mi aldın?
Evet terlemiş de.
He, çıkardın bir yerden.
Çakmağı nereye koydum? Çakma bak. Bu çakmağı kaybediyor.
Bak buraya şeyi koymuşsun ya. Ne onun adı?
Hı?
Tomateli fasulye yaptın ha. Ben de sucuklu ekmek yedim.
Hı, bak mesela. O petrolden kaldı. Amcan gelin yanında.
Hı hı.
Hı.
İnden de odun var mı ya?
Orman taat kırız çatıverdim ben de.
He.
Uyansın dedim. Kömür öyle dendi ondan. Hı.
Şimdi dedim yalnızsın dedim hani.
Hı. Gökay geli dedin mi?
Ne diyor? Ben aklım gelmedi ki yağmur. Ya bak sabahtan yağmur yağdı görmüyor musun?
Yağdı mı?
Bir akşam çilek çok yağmadı. Ben hanım yengen yanında açık durdum.
Ha, sen çok geziyorsun anneanne ya. Neden öylesin sen?
Ha? Hanım yengen yanında mı yani? Karı gelişe gittiler. Ne o?
Dur.
Boçku'ya gittiler.
Kimle?
Mustafa'yla.
Ne var bu köyde?
Anası yok mu senin? Babası?
Kimin?
Hayat mı geldi?
He, onlar Bohçaköylü mü?
Ondan oraya bir...
Geçen hafta oradaydık işte biz.
Ha?
Mevlüt'te, Bohçaköy'de Mevlüt'teydim ben.
Nerede?
Bohçaköy'de Mevlüt yok muydu ya?
Ne zaman?
Sen de gittin ya.
Gorbel'indi o.
Ha, Bohçaköy'le Gorobel farklı mı?
Hı.
Nerede Bohçaköy?
Boçka ondan ileride.
Aynı yerde ben de.
Hı, o ayrı. Hı.
Hmm.
Bunu bak bunu dedim.
Sen ne yaptın?
Düğüveren balımın dedim. Niye dedi?
He. Nereye gidiyorsun?
Hı. Orada etim vardı.
Et mi çıkaracaksın?
Oraya çıkardım, ye batırdım da bozulur diye bundan.
Et. Bak düşüyorsun, görüyorsun değil mi?
Onu bak düşme. Ondan tom telesini vardım da.
Neyinden neyi çıkardın?
Bunu çıkardım, dişim kesmeye bunu ben yaparım ben, sıkıntısı var onun.
E yapsan indene. E gideriz ya.
Gel dolan.
Nereye götürüyor?
Dışarı götür.
E yapmayacak mı? Bunu mu ısıtacaksın?
Şimdi dur bakayım ben bunu şimdi.
Anne biz belki gideriz.
Hep gelmemiş, bu hindi gelmemiş bu.
Kim?
Sen de annen de gelmedi. Hı?
Geziyor onlar.
Bundan yürüyüşüyor çıkın oradan.
He, geziyorlar.
Ha?
Geziyorlar.
Hı.
Evet.
Tam tevessül ettim, çok etmedim.
Buna bak. Allah'ım ya.
Çok etmedim.
Sen yaptın ya bunu.
Kim edecek o kay? Ey Allah'ım sen sabır ver bana.
<laughs>
Kendim etmem mi?
Aferin annene.
Buraya koyalım kardeş.
Çatır çutur çatır çutur ısınalım. Yemek çıkarın ya şimdi bize.
Ye batırdım ben de.
He.
Şimdi yalnız dedim, tükedim bileceğim ben ne.
E.
Akşamı koydum. Danı yiyin bilin hepsini. Hepsini yiyeyim ki. Ondan acık hanım yengen yandırdım geldim. Mustafa'nın şey yoktu da.
Hmm.
Gelin oraya gitti de. Ben de açık oturdum. Oradan geldim.
E.
İşte bir ekmek yedim.
Bunu toplayacak mı? Ne edeceksin bunu?
Ha?
Ne edeceksin bunu?
Ankara.
Onu.
Koca iş kovan bozuldu.
Neden ben geldim diye işim.
Ha, <laughs> kavurduğunu koyayım, aç yumuşasın.
Ha, sen biz geleceğiz diye akşam yemeği mi hazırlayın gari?
Akşam istedim, hindi yiyene. Acıktım, acık acık verdim de sabahlan. Az yedim, hani şey.
Bizi bakacaksın demek ki o zaman. Aç kalmayacağız.
Aşkar, iyi devgar, eylem bak kendine.
<laughs>
Demek annenle dursun geldi ha?
He. Bu ekmeği de oraya koyayım mı?
Hani bakalım. Ha?
Ekmeği buraya koydum.
Şimdi ekmek alınacak ha sabah.
Televizyonun olduğu yere.
Dün iki de ekmek aldım da.
He.
Dayımdan.
Evet.
Ondan dedim iki ekmek aldım da. Bugün almadım.
Hmm.
Bugün almayayım gari dedim. Bugün var.
İyi demiş.
Ondan.
Ne var ne yok? Keyifler yerinde mi?
İyi baksana sen. Oradan iyi baksın.
Maşallah subhanallah. Koy anneanne. Çiçekleri nasıl? Güzel mi?
Güzel olmadı anca anca.
Oo, bu ne çiçeğiymiş ya?
Kanka.
Şu. Sana da bir YouTube'da çiçek kanalı açalım.
Şimdi ha?
YouTube'da çiçek kanalı açalım. Ne bu?
Şimdi öyle açıyor bir çeşitini. Nasıl açıyor? Ne ben de nereden buldum ne ben? Bu karınca olmamış böyle ne karınca? Dün akşam kadar karınca çıkardı.
Aha bir tane daha var burada karınca.
Ha, karınca çıkardı. Şey öldü, çıktı.
Bu da ebe gömeci gibi bir çiçek ama farklı bir çiçek. Bunun adı başka bir şey.
Yağsını da kömür çatı vereceğini öyle olmazsa olmayacak.
Ha. Nereye gidiyorsun sen?
Hı?
Nereye gidiyorsun?
Kaybolup gidiyorum. Bu işer koyayım gelin yastıcımı. Sonra döverim ben de.
Koyma ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diş kes de yok da. Diş kes de yok onun da.
Bizi bol bol izleyin inşallah. Like atın. Kanalımıza katılmayı, katıl tuşuna basmayı unutmayın.
Ana. Anengil oradan yürüyüp gelecek mi oğlum?
Aynen giderim ben şimdi. Berbere giderim belki.
Ha?
Belki berbere giderim.
Nereye gideceksin?
Beyazca berbere giderim.
Bunu silelim.
Belli olmaz.
Bunu yürütürelim.
Yürüttür bakalım. Ne için sen indeni?
Yok seyretini ettim görmüyor musun?
İndenin oğlu mu?
Yürüyelim gari.
İnde tahta nereden geldi? Aldın mı?
Evvelden yastık İsmail ettirmemiş beni yastık işte.
Çok eskiden ha?
Sakladım şimdi gogodum ana. Varmış bu benim bak.
Ha, kaç yıl indi?
Ha? Kimi ne zamandan kim bilir bu?
20 yıl var mı? 10 yıl.
Ne zamandan kim bilir? İsmail Hamza'nın tavuğu doğubat bu bak engelleyelim. Kendi yer bir de.
Doğsun. He?
Ne gün doğmuş da köpek yemiş.
He. Ana hangi köpek?
İşte köpek yemiş. Kendi yemiş.
Evet arkadaşlar, tavuk doğuyor şu an. Ona gidiyoruz. Nereden biliyorsun doğduğunu? Öt şu ama bu kartal tavuk doğuyor mu?
Kertel şey gösterlermiş o.
He?
Tavuk. Ben de kurye batım soğuğu bassan dedim. Bir gün doğmuş iki tane mi dedim amcaya.
He. Bu tavuk gübresi olur mu acaba aronyalarda? Bunlara bak.
Bu tavuklar oturan çıkıyor.
<laughs> Anne kızıyor musun bana?
Hani Engin görüp gelecekti.
Alır gelirim ben onlara.
Öyle baktım.
Sen ne için onlara? Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Anneannemle biz akşam yemeği hazırlayacağız değil mi anneanne?
Ha?
Akşam yemeği hazırlayacağız.
Ne dedi?
Şu arkadaşlar bu gözü Hastalıklı ya.
Hı?
Üzülüyorum ben bu şeye, kediye.
Ha?
Ufak kediye. Bak devrileceksin şimdi.
Ya göz yazı şu olmuş o. Gözü sandalyeler şimdi.
Anne bu kimin?
Ha?
Bu kimin?
Benim olmam bunlar sandalye benim görmem. Benim yok yok her şey var çaput yok şey. Her şey yok anam.
Evet arkadaşlar.
Ha, benim her şeyim var.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Hı.
Yorumlarda güzel ifadeler görmek bizi çok mutlu ediyor.
Buna geliyor.
Çok sağ olun.
Kapı yavaş ol.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anneanne buradan selam söyle.
Kimse hadi selam söyle hep. Hepsini selam var.
Görüşürüz de. Öpüyorum sizi de.
Görüşürüz. Bu nereye oraya sokacağım ben?
Anne ben yeniden takıverdin çıkarmışım geri.
Ha ben çıkıyor ya.
Tamam.
Hmm.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Hepsi öptüm, hepsini hep selam söyle.
Kimleri öptün ki onu söyle bakalım.
Kimse insanlar hep. Kim o insanlar?
Kim onlar?
Bu sen değil mi o?
O sensin.
Ha <laughs> ben biliyorum.
<laughs>
Kendim kafayı üşüttürdün ha ya.
Estağfurullah. Şuna bak onun süpürgesine.
Hmm.
Süpürge yapacağız mı bu yaz?
Ha?
Süpürge öreceğiz mi? Süpürge. Örecek miyiz süpürge?
Örüldü karşı süpürge mi? Alayım da süpürge.
Dikmedin. Dikmedin bu sene.
Ha?
Dikmedin mi?
Anca dikilecek o fidan dikilir dikiliyor o.
He.
Fidanlar diker o zaman belli. İşe gel gördünüz, Hayrettin Karsgiller. Gorca gitmişler. İşte Firdevs'in oraya.
Görmedik. He.
Hani öbürüye gittiler de.
Bilmiyorum.
Sen ne bileyim şimdi Zeki'nin Hulusi'nin karşı ben damın yanından her şeyle gelen diye gördüm. Nereden geliyorsun dedim ben. Ben Ayşe ablam ile diye bak da.
İyi bakalım. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Hayrettin amcam gelin dedi. Ha? Hadi hep bir öptüm arkadaşlarıma.
Çok teşekkür. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Rabi neydi batı? Rabi'ye deşim.
Komşu mu?
Ha?
He, bir şey ettiği yok.
Evde.
Bilmiyorum.
Görmüyor sabah gidiyor akşam gelmezse.
Aynen.
Oradan Hacer neydi batı gari?
Selamları var.
Aleyküm selam getiren götüren sağ olsun.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Öldü adam.